Şey, e, şelale falan var.
Evet gördüm. Gördüm.
Aynen. Aslında var ya, çok tehlikeli yaptığım şey. Şuradan her an lava çıkabilir.
Şurada Creeper var biliyor musunuz?
Nerede?
Lavın yanında ben şu anda Creeper'a bakıyorum.
Aman bakma Samet.
Bakmayın.
Görmesin seni.
Bakmayın. <laughs> Bakma. Ha, ay. Heh.
Peki bu lavı kazarak alabiliyor muyuz?
Evet, Diamond'ı kazan kişi Gamze olsun. Gamze olacak.
Yok ben sana veririm ya, şimdi şunu yapayım dedim.
Yok yok, sen yap. Bu anı kaydetmeliyim.
<chuckles> Sen yap ya, al.
<laughs> Bu onuru bana mı veriyorsun?
Evet aynen ya.
<laughs>
Güzel bir yere gel, lava atmayayım pickaxe'i.
Evet tamam. Şu dörtü alsın biri. <laughs> Yer yok.
Ben sana aynı şey veriyorum, sen bana dört veriyorsun ya.
Evet. <laughs>
Creeper alayım mı?
Ha.
Fair trade my lady. Evet, hazır mısınız? Iron Pickaxe. Denen. Aa, aşağı doğru gidiyor.
Diamond mu?
Eşek gibi diamond.
Al ya, onu kaldı.
Aa, daha da var.
Ay.
Birini çaldım.
<chuckles>
Ah, ah.
Yalnız yerim yok toplamak için Gamze.
Şey, burada bu arada bir şey yok. Ha, bizim ocakmış tamam.
Heh. Tamam.
Bu arada eşya alabilirim ben ha.
Neyi?
Eşya alabilirim yani. Hiçbir şey yok.
Ha, tamam. O zaman bunu alabilirsin Samet. <laughs> Dört. O <laughs> işine yarar.
İki tane diamond var zaten.
Tamam. Diamondlar aman diyeyim. Dikkat edelim. Şuraya aynen onu yapacaktım ha. Süpersin.
Ne yaptın?
Ay burası çok ufak, çok birbirimize karıştık ya.
Lan bu nasıl yani?
Aynen. Bir saniye. Şöyle bir şey yapalım. O demirleri toplayalım. Heh. Aynen.
Dışarının durumu o kadar kötü ki anlatılmaz yani. Bence ufak ufak toplanın.
Coal var orada ama bence o it's a trap. Aynen.
Şey, dışarıda bir sürü kol var.
Bak. Bak. Dedim.
Ee, bizim geldiğimiz yerde bir sürü kol vardı. Bir şey soracağım.
Hadi ya.
Taşın üzerinde kırmızı bir şey var. O ne?
İşte o redstone. Bir de orada redstone var. O Aa, creeper. Dediğin creeper bu arkadaş mı?
Onu diyorum işte. Creeper. Evet. Alayım mı aşağı?
O, ala, onu bilmiyorum, olabilir. Ama sende diamond var. Diamond'ı ver. <laughs> Diamond'ı ver.
Lavın olmadığı bir yere gel.
Iron ore'lar nereye gitti?
Bende.
Bende de var.
Vereyim mi?
Ha, tamam.
Abi,
Şey, e, F ile mi Q'la mı?
Q.
heh.
Gamze sanırım yerin var senin.
Attım.
Heh.
Ha, o Gamze'ymiş. Iron Ore'ları da atıyorum Gamze.
Ölmeyeyim de tamam.
Tamamdır. Ben gidiyorum o Creeper'a.
Bayağı bir karıştı.
Ya ben bir yukarı gidip e, bıra- bıraksam bunları acaba ya?
Evet, dışarıda gece var.
Aa, gece mi
Evet,
Dışarıda gece var.
oldu?
dışarısı gece.
Oo.
Hatta sabah oluyor yani. Biraz daha dayanırsanız
Ben gece geldim sizin yanınıza.
sabah olmak üzere yani. Hatta güneş doğuyor şu an. Kırmızı.
Şu anda Creeper'a yol açıyorum. Kaplanın göz.
Hmm. Hmm.
Ya kaldık burada <laughs> yalnız.
Ben açtım yolu. Bak bak.
Oh!
Oo, abi arkadaş.
Hani bir şekilde ölün diyeceğim ama ölünmez diyeceğim.
Vay, arkadan <laughs> dolaşmış.
Da anladı planımı.
Bir saniye, bir saniye. Heh. Süpersin. Onu Iron'la mı alacağım ben bunu da? Redstone'da.
Bilmem.
Aynen. Samet sende ha Redstone'lar.
Aa, burada
Ben de
Ya da aldım mı ben? Alabildim mi?
almışım almışım.
bu mavi taşların ismi neydi?
Ben daha var ya.
Diamond.
E, daha Lapis Lazuli mi?
Yok, yok diğeri.
Yalnız burada durum o kadar korkunç ki anlatamam.
Aa.
Hani Nether şeyi yapıyorduk, portal yaptınız. Orada ya bu, bundan
Ay. Oh!
Oo, ay!
vardı orada.
Bir
Ay.
<laughs> Gözümün önünde oldu.
Benim de gözlerimin önünde yandı, lavların içinde eridi eridi.
Bizim evi canavarlar bastı.
tane redstone gitti arkadaşlar.
Saniye. Ne? <laughs>
Bir redstone gitti tabii ki.
Aa, tamam, redstone önemli değil. Aa, gitmedi gitmedi, burada buldum.
Ha iyi.
Ne var orada? Fıtı fıtı yapıyor.
Ulan gitti güzelim şeyler.
Örümcek mi var? Önemli değil, önemli değil. Ben de Allah bir şey var burada. Tamam, bunu alıyorum ve buradan gidiyoruz.
Ben kendi yaptım.
Yoksa hepimiz patlayacağız.
<laughs> Çıkın artık.
Çıkın. Çıkın.
Ölsene ulan. Ölsene, gelin gelin.
Gamze. Ay, adama seedle vuruyor. Al sana, al sana tohum.
Geleyim ağaç kes.
Ee,
Burada bir yerde creeper var.
nasıl, biz buradan nasıl çıkacağız?
Ya işte bilmiyorum.
Aa, oo.
<chuckles>
Oy vay vay.
Barış ee, şey.
Şöyle şöyle yap sen de yanımdan olmadı.
Ne oldu?
Senin kale vardı ya.
Tamam.
Kale?
Ay çok pis, orada da zombi bekliyor ya.
Hadi be.
Senin kale kapısı gitti hocam.
Hadi be.
Ve benim şeyim falan gitmiş.
Creeper geldi.
Ben onu yaparım.
Neyin?
Bak.
He.
So- e, ş- şey e, kılıçlarım.
Ulan Samet ulan.
Hadi be.
Creeper geldi abi.
Dur. Bende var galiba.
Samet'in yaptığı işe bakar mısın?
Bir saniye, bir saniye.
Ben...
Şu anda kıçımızı kurtarmaya çalışıyoruz gençler.
Samet'in yaptığı işe bak. Bir de karşıda duruyor yüzüyle.
Ya abi Creeper geldi.
Çekil lan.
Ben yapmadım onu.
Ne yapmış?
Creeper falan.
<laughs>
Kapıya bir döndüm Creeper var. Ben sen zannettim.
Ya giden kapı olsun gençler.
Neyse neyse tamir ederiz ya.
Heh, Gamze tamam.
Şuradan yol açsak. Ha süper, tamam.
Hallederiz.
Örümcek, örümcek, örümcek geliyor.
Gelen bana patlıyor lan.
Ay, skin. Ah! Ay geri attı beni, çok özür dilerim. <laughs> Bir şeye girdim böyle ha. X P aşağı düştü bak. Tamam, burası tanıdık yalnız. Burada torç var çünkü.
Samet dört falan var mı orada?
Ee,
Ha Gamze, bu yaptığımız yere geldik.
Ulan kimsede dört yok.
Senin yaptığın yere.
Nasıl iş bu?
Tamam.
Buradan atladık hatta. Tamam, o zaman buradan gideceğiz. Koyamadım. <laughs> Ben, ben... <laughs> Neyse, dörtler bir işe yarasın. Heh.
Şuradan yukarıya çıkayım.
Şu kolları almadan edemeyeceğim.
Çıkabiliyorsam. Sen al, ben bu diamond var diye çok korkuyorum.
<gasps>
Ay creeper, öldüm, öldüm, öldüm.
İskelet arkadaşlar. İskelet. İskelet. Hayır ölüm. Hayır. No.
Ya stick koydum, üç tane şey koydum.
Git. Heh. Aşağı gitti.
Ne yapacağım başka ben buna?
Kaçıyorum ben de kaçıyorum çünkü bir buçuk canım var. Bilmem anlatabildim mi?
İki stick koyuyordum ya buraya.
Ve iskelet var. Kaçıyoruz.
Neredeyim ben ki?
Bilmem Gamze ben seni takip etti.
<laughs>
<laughs> Gamze sıçtı.
Neredeyiz biz? Burası neresi ya?
Gamze iskelet geliyor Gamze.
Of.
Gamze!
Samet Q'ya bas Allah aşkına at onu.
<laughs> Ah! Gamze!
Aa!
Ben gidiyorum şunları toplamaya.
Ay.
<laughs>
Aa, öl- ölüyorum, öldüm. Ö- ölmedim.
Bye.
Öleceğim ama.
Diamond, diamond, diamond bende galiba.
Hayır. Bütün her şey boşa gitti.
Diamond bende bu arada.
Sende mi? Heh.
Ben ama öleceğim. Gelin.
Geliyorum, ölme.
Çabuk biri bir şey yapsın. Bir
Samet gel
Yok
Kazmayla geliyorum.
lütfen.
Samet.
Samet çok fenalar.
<laughs> Samet beş yüz tane var orada.
Oha burası ne? Bir tane indirdim.
Dur ben de geliyorum, geliyorum. Tamam geliyorum.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Tamam, ikinciyi de aldım. İskeletler beni alıyor. Oh.
Ay sıçra.
Eyvah.
Durun durun geldim geldim geldim. Tamam.
Bak benim silahım da yok. Ah uçtum uçtum öldüm.
Ya ben dedim geri gelin.
Ölüyorum.
Geldim gördüm seni tamam.
Kaç.
Tamam yakındayız.
Nereden geliyorsunuz?
Geldim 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 geldim. Bu okla vurdum bir şeyler oldu ama.
Kazmayla giriştim direkt.
Ben okla <laughs> dövüyorum şu anda eski.
Ah
Ben bugün iş...
Tamam tamam tamam.
Beril Beril Diamond'ı aldı.
Tamam tamam aldım aldım. Aldım.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
<sighs> Biri gelsin ganimeti toplasınlar.
Nerede? Ben bir silah bırak bana.
Redstone'u falan aldım. Heh. Tamam.
Balta doldur.
Tamam önemli onlar önemli onlar sitir ederiz.
<laughs>
Önemli olan diamondlardı. Tamam diamond'ı aldım. Artık gidelim.
Çıkın artık şuradan.
Şunları falan al alalım Samet.
Sen git, ben topluyorum etrafta.
Bunlar ne bilmiyorum. Heh. Süpersin. Ben nereden gelmiştim lan? <laughs> İskelet var yine orada.
Getir. Yok, creeper var.
Ve bir tane bile şeyim yok. Kılıcım yok ya. Okla vurayım.
Creeper var.
Nereden geldik biz şimdi?
Psikopat, yemin ederim psikopatım ben.
Ben bu atlaya atlaya şuradan çıkıyorum ben.
Of.
Gençler ben diamondlar için
Siz çıkın. Siz çıkın.
Sen git Beril.
sizi bırakıyorum <laughs> burada.
Kaçın buradan, burası fena oldu.
Doğru yerden mi çıkıyorum lan ben? Bilmiyorum. Ne yaptığımın hakkında hiçbir fikrim yok.
İşte onun için diyorum bak. Sticklerden merdiven yapın.
Aa!
Sonra bir tane dört yapar böyle pıtı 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 çıkarsınız yukarı.
Ya aynen ama işte beynimiz almadı şu anda. <laughs> Bir saniye.
Hmm.
Galiba buldum çıkışı. Yo hayır bu Allah.
Gamze buradan gel.
Ben Heh.
Bir şey yok ki burada.
Işık.
Gel gel önümüzü kapatacağız.
<laughs> Işığı gördüm.
G.
Samet, önümüzü kapatacağız da altımız açık ya.
Koordinat ister misin?
Ney?
Değil, koordinat ister misin?
Ben nereye geldim?
Hadi ya.
Koordinat verelim.
Ya oraya gelemezler, boşver. <laughs>
Dur. Mantar buldum. Ondan sonra alacağım koordinat.
Şey, e, şimdi kazman var mı?
Bu ne lan? Oha, bu ayı mıdır nedir?
Var.
Burada çok korkunç bir yaratık var.
Yukarı doğru çıkalım şimdi biz.
Ne olduğunu öğrenmek istemiyorum.
O domuz.
Bu nasıl bir domuz? Kara
Tamam.
<laughs> Çok korkunç bir yaratık var. Domuz.
domuz of darkness.
Hiç olmazsa buraya gelemezler.
Tamamdır. Millet. Karadayım ve yanımda bir sürü mantar var.
Lan domuzun tipini gördün mü yalnız?
Gör, karanlıkta kalmış da ondan.
Yok be, dışarıda baksana.
Tamamdır. Oh be.
Yarasa, yarasa.
Aa, Gamze pumpkin olmuş.
Samet tor efendim. Ne? Ne?
Bir tane pumpkin.
Aa!
Evet. Geldim.
Samet şuraya torç açsana. Ay aman üf, konuşamıyorum da.
Al. Barış da evi dizayn etmiş.
Allah kahretsin.
Ne oldu?
Bari geldiğinizde rahat edin istedim lan.
Creeper.
Ne yaptım?
Allah, Gamze burada da.
Gel çıkarız. <chuckles>
Şeyleri ne yaptın, fırınları?
Fırınları koyacağım şimdi. Burada biraz küçültmek zorunda kaldım. Buraya koyabilir miyim?
Tamam.
Ama burası çok küçük fırınlar için.
Tepeye koyabilirim istiyorsan. Ama zor mu olur ama?
Koy ama koy.
Yani böyle.
Vay Gamze satış.
Kollar falan, içindeki ta- şeyler falan filan.
İşte şimdi sen kır, sen
Ha, ben de hepsi. Ben de
Tahtalar falan.
çık yukarı.
korkmaya gerek yok. Aşağı yapayım ben bunları güzel bir yere.
Tamam sen bir yap çabuk çünkü şeyleri yapalım.
Şey işte orada bir sıkıntı.
Abav.
Heh, dur bakayım elimdekilerle çıkayım.
Lan! İnemedim aşağı. Aşağı inemiyorum. Heh.
Bir tane eksik var bende.
Ay kıyamam.
Ne o?
Ve geliyor. Heh, heh, oldu.
Abi. Altı tane diamond için çektiğimiz şeye bak ya.
Yalnız orası hala dolu.
Diamond deyip geçmeyecek.
Orayı güzel bir mağara haline getirsek böyle merdivenli falan böyle ışıklı.
Aynen öyle. Aynen aynen.
Ben merdiven yaptım size.
Çok şey var orada.
Millet
Barış merdiven yapmış bakalım.
Neye uğraşıyorum burada?
kurtarmaya geldim, millet sattı gitti beni. <laughs>
Yani
<laughs> Samet hayat böyle.
Evet.
Maalesef.
Satışa vuran.
Ben direkt zaten topukladım <laughs> oradan.
Sen ilk benim dalışımı görseydin Gamze'nin yanına. Öleceğim öleceğim diyor ya, kazmayla girdim.
Heh.
İki zombi bir iskelet aldım. Üçüncü beni aldı.
Heh süpersiniz. Tamam.
Güzel olmuş mu?
Evet ama şimdi şey lazım.
Merhaba.
Tahta.
Hayattan daha ne istiyorsun?
Tahta dolu.
Tahta.
Tahta şey, merdiven yapmak için mi? Ben ben bayağı
Hayır hayır altına koymak için. Gerçi kolumuz da var ama. Kol koyalım ya tamam.
<sighs> Ulan bugün ne ölündü be.
<laughs> Evet bu arada bir şey ok attı.
Ok attı biri.
Sen miydin o Barış?
Hayır.
Yok, ben atmadım.
İskelet.
Barış bir de şey yaptığı zaman falan böyle hani işte e, ne derler?
Ne oldu?
İskelet falan geliyor, arkaya şey açıyor. Dovahkiin müziği açıyor.
Ne? Ne o?
Fucking cool, oh my god. Ee,
Aşağıda Enderman var ha.
bu diamondları pişirecek miyiz?
Bir bir şey yap. Rotten Flesh almış gene birisi, koy dizmiş buraya bir sürü.
Vallahi artık acıktıysan ona bakar.
Ha?
Şunları bir alabilir misin ekstraları? Bunu alıp oraya yerleştirelim.
Yok. Diamond pişer mi lan? Pişmiyormuş.
Bu ne ya? Bir tane daha fırın koymuşsun.
Ben koydum evet.
Ama zaten burası çok dar.
Allah'ım. Adam iç mimar <laughs> kesildi başımıza ya. <laughs> İyi alıyorum bunu.
Uğraşacaksın.
Darsa büyüt arkadaşım. Aa sensin.
<laughs> Yan tarafı kesin.
Ulan girilmiyor bile. Abi şurası bırak sandıktan olsun.
Ay.
Oradaki her şeyi al bakayım, kırıyorum çünkü.
Niye?
Onu oradan aldım. Öbürünün arasında koşmak zorunda kalıyoruz ikide bir.
Neden? E bunu buraya ben bilerek koydum kolay olsun diye.
Bence çok işkence.
Ben
Nesi işkence?
Ondan alıp buna koşuyorum iki seferde her zaman.
nasıl yap?
Beğenmedi.
<laughs> Allah'ım.
Ha iyi tamam, orada dursun, üf bana ne ya.
Bu arada kabaklar büyümüş mü böyle mi koydunuz?
Size ev yapan bir kabahat.
Aa, tribe girdi yalnız. <laughs> Farkında mısın? Tamam ya kırarım. Tamam tamam kırdım al.
Bırak bırak, istemiyorum artık.
Aa. Peki bir şey <laughs> Bir saniye.
Yuvayı erkek yaparmış.
Hadi gidelim.
İyi al üstüne koydum. Al al. Ay.
Koordinatları niye açmışım?
Ay.
Lan buradaki kutu nerede?
Yukarı şuraya aldık. Barış Bey'in ısrarları üzerine. Ada.
Ben de ocağın ne iş var?
Ocak benden düşmüş <laughs> olabilir. Şuraya mantarları falan koyalım. Apple var. <sighs> Ink sac ne işe yarıyor acaba? Aa benim bucket'ım da gitmişti.
Bayağı bildiğin.
İyi olmuş.
İpi olan var mı?
Gravel'ı atıyorum ben.
İp, ip vardı. String, string değil mi? O şeyden.
Hı hı.
Vardı o nerede bilmiyorum. Bu arada Diamond'ı ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ya onlar sanırım hani böyle atıyorum e, dört tane diamond birleştiriliyor, böyle bir şey oluyor herhalde. Bilmiyorum ki. Attım şu an sanırım ben. Benim hiç diamond'ım olmadı.
<laughs> Benim de hiç olmamıştı daha önce.
Hiç gözüm yoktu benim diamond'larda. Hep insanlar bana yaptılar, verdiler falan, öyle şeyim yok.
Aa Gamze elimdeymiş ip bu arada. Al hayatım. Ben de ip arıyorum deminden.
<laughs>
Bakayım ne yapıyorsun? Dört tane hiçbir şey olmadı.
<laughs> Dört tane koydum.
Ha, o zaman, ne bileyim o zaman e, şey mi acaba üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz falan mı böyle hani?
Öküz gibi.
Ulan Diamond uğruna öldük bak kaç kere.
Hmm, aynen öyle.
İşe yaramazsa ayıp.
Ve hiçbir şey yapamıyorum. Diamond'dan şey yapabiliriz tabii hani kılıç falan. Ama ne şu anda bir ihtiyacımız yok herhalde ona.
Zırh yapalım.
Hepsini yolluyorum.
Evet. Bu arada leather ayakkabılık ya ayakkabılık. Ayakkabı yaptım isterseniz.
Evet. Ben ölüyorum.
Niye?
Ölüp duruyorum. Şimdi boşa gider.
Açık bir şey.
<laughs> Hepimiz ölüyoruz.
Ya olta nasıl yapılıyordu ya? Ben olta yapmak istiyorum.
İp.
Hmm, onu hiç hatırlamıyorum işte.
Creeper mı bu?
İp, ip, sopa.
Ama her an gelebilir, o yüzden uyuyalım.
İp stick muhtemelen.
Aha. Ulan barışmış.
İpim kayboldu.
Yatın uyuyun.
İpim ka ipim ipim iç- size birinize düştü.
Kime düştü?
Bilmiyorum kayboldu.
Bende yok. Ben.
Sende var mı Barış?
Aha, bakıyorum yok.
Allah Allah. Samet?
Sanki ip burada var bir yerde ya.
Samet. <laughs> Sa-
Samet.
Yok vallahi yok.
Aa,
Hep
Allah Allah durduk yere.
kime gitti?
Ay burada pardon.
Örüm...
<laughs>
<laughs> Bak insanları suçladı.
Ulan o
Ne pis bir insanım ya.
<laughs> Sonra.
Var ya.
Dışarıda yalnız dışarıda bir creeper ordusu geliyor. Dört tane ard arda.
Ne?
zaman yatın.
Hemen yatın o yüzden.
Çabuk yatın.
Çabuk.
Dört kişiler yani, dört tane creeper ard arda gördüm.
Tam tam geliyor.
Yat yat yat.
Yatın uyuyun hemen.
Çabuk yatış. Yukarı yukarı yukarı. Yuk- Ay yukarıda değil ki, pardon, özür dilerim.
Ne yukarısı, aşağıda.
<laughs> Pardon. Ay herkes yatmış beni bekliyorlar.
Sabah barışın içinde uyanmak ne güzel.
<laughs>
Ne? Ne?
Uyandım, barışın içindeydim.
<laughs>
Ne desem bilemedim.
Yorumsuz.
Gamze fishing rod
Sen.
Oluyor bazen saçma sapan bir şey.
şeyle yapılıyor. Üç tane stick, iki tane string lazım.
Kıyamam.
Direkt içinde çıkıyor karakter.
Neyse. Üç tane stick, iki tane string.
Aa.
Ama nerelere koyacağım bilemedim ki
Ana dışarıda creeper'lar hala duruyor
Şey,
koyuyorum olmuyor.
yalnız.
çaprazlama koyacaksın üç taneyi, stick'i.
Bir şey diyeceğim, evden sakın çıkmayın. Evin e,
Hani
Bu ne be böyle
sol
şey gibi.
saçma sapan.
tarafında creeper var.
Hayır olmadı.
Ha.
bir, iki, üç, dört, beş.
Ay, olur. Ortada iki tane çapraz koyacaksın. Hani üç numara. Nümerik klavyede söylüyorum dokuz beş bir.
Ha yan şey çaprazlama.
String, stringleri de altı üç.
Bir okun falan varsa.
Aa okum var benim. Nerede?
Tamam ver. <laughs> Yukarıdan çok güzel öldürsün bunları, baksana.
Niye? Ay bir saniye pardon yanlış bir şey yaptım.
Yaptığım şey. Burayı bunun için yaptım ben.
Oldu mu?
Oo,
Olmadı.
üç, dört
<laughs>
Nasıl olmadı ya?
tane creeper. Yani hani böyle zor bir an oldu mu üst kata çıkın. Hepsini öldürün.
Ver bakayım bir de ben deneyeyim.
tamam. Bir saniye şunlara bir bakayım olmuşlar mı diye de. Ha
Dur şimdi bakayım şu e, wiki'den. Ama yapmak istiyorsan
dokuz beş bir.
Yok. Tamam pek canım.
Hı.
Ben de gideyim dışarıda arayayım.
Benim merdivenlerim vardı bir yerde.
Ay oldu Samet, pardon ters koymuşum.
Neredeler?
Çok teşekkür ederim. Sen ne kadar iyi bir insansın ya.
<laughs>
Allah razı olsun.
Ne o?
Aa ne demek?
Aa.
Ne yapmışlar?
Bu arada bir şey değil mi? Her şey birbirine girdi bir saniye.
Şey Creeper geliyor. Evden uzaklaştırıyorum.
Ben ben merdiven yaptım herkese. Oy.
Yemekler burada. Buraya bir tabela yapalım ya. Neyin neyin içinde olduğunu bilmiyorum. Allah, bir şeyler patladı. Neyin ne içinde olduğunu bilmiyoruz çünkü. Bak mesela bunun içinde bloklar olsun. Bunun içinde mama falan olsun.
Üstüne şey koyayım mı? Hani ne de neydi?
Ha aynen aynen öyle bir şeyler yapalım çünkü karma karışık oldu.
Ben hepinize merdiven yapıyorum eğer aşağı inmek için şey yapar. Bayağı bir yapacağım yani.
Çünkü bayağı karıştı burası yani.
Burada balık var mıdır acaba?
Her yerden çıkıyor.
Balık her yerde çıkmıyor mu?
Creeper var.
Ben geçen gün saçma sapan bir yerden.
Bilmiyorum ki.
Evet çünkü löp diye çe- çektim.
Olta attım, creeper geldi ya.
<laughs>
Yemin ederim.
Bir şey diyeceğim. Fazla crafting table'ım var. Yanar mı? <laughs> Odun olarak kullanabilir miyim? Ha, okum yok ki. Şey yapma. Al Dovahkiin. Ok.
Ben de köylü usulü kürekle
Ay.
O fazla crafting table'ı versene bana
geziyorum.
Gamze pumpkinler taşmış kenarlara.
yakmadıysan. <laughs>
Nasıl ya?
Onları siz koymadınız mı?
Yok bunlar büyüdü işte.
Vay.
Evet.
Ben ne yapacaktım lan? Ha bir dakika gitmeyin durun.
İnanmazsın. Ne?
Şeye mi gittiniz?
Hayır hayır. Bir yere gitmiyoruz <laughs> biz.
Aa kenarları. Aa ne kadar ilginç.
Bak.
Hay, bu buradan buraya gelmiş gerizekalı, anladım.
Ben size şey
<laughs>
Ha.
yaptım bakın.
Ha.
Eyvallah.
Şey bu arada bunlar da sadece pumpkin'i alıyorsun. Bu tohumu e, almıyorsun. O tekrar çıkıyor.
Lan!
Ha öyle mi?
Lan!
Süper.
Evet.
Durun.
Ne oldu?
Alın bunları.
Ne? Aa merdiven. Süper.
altmış tane falan.
Tamam.
Yukarı çıkmak için kolay olur. Çat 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 koyarsın dörtleri çıkarsın.
Evet evet. Tamam. Bir saniye. Şu sen buraya şey yaptın mı Barış? Neydi buranın adı ya?
Crafting table da oraya koy.
Burası.
Ha tabela mı istiyorsun? Tabela yapacağım şimdi.
Buraya crafting table'a gerek yok ki. Yukarıda var.
Hay var mı yukarıda?
Yukarıdaydı, buradaydı.
Ha yok onu onu oraya aldım. Burada bütün işleri hallederiz diye böyle çat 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 hiç dönmeden.
Yok. Peki. Şey, em, ne derler? Bir tabela tabele.
Koşturuyoruz öbür türlü.
Bir tabela yaparsanız.
Tabela yapacağım. Fatih Terim.
<laughs> If you look at the tabela. <laughs> Aa,
Nasıl yapıyorduk tabelayı da bakayım.
tebele. Burada daha pumpkin seed var ha.
Ha tabela kolaymış.
Acaba yanlarına eksek büyürler mi?
Bilemedim. Neyse.
T B L de yaptım. Gel bakalım.
Heh, oraya mesela alttakine blokları koyalım. Anladın mı?
Hı hı.
Üsttekine işte
Üsttekine ne diyelim?
ya da alttaki üsttekine blokları koy.
Üsttekine bloklar o zaman.
<laughs> Tamam, blok olsun üst.
Camdan kılıç yapılıyor mu?
Alttakiler ne olsun? Ivır zıvır diyorum alttakine.
Cam yok, sanmıyorum. Şey, <laughs> Elder Scrolls.
Ya, niye olmaz?
Alttakine ıvır zıvır diyorum.
Ne, tabii ki niye olmasın dostum.
Tamam.
Altta mama falan. Ya ma tamam o da olur.
Ivır zıvır.
Olur, tamam o da olur. Zaten aynı geyiğe geliyor. Şurada cam.
Ha, koyun buldum.
İşte dört. Ee, ne derler?
Bloklar orada mı duruyor şu an?
Seed.
Dizdim mi?
Ha?
Blokları dizdim mi yoksa için?
Dur diziyorum bir saniye.
Tamam, ben de yardım edeyim.
Kafamı karıştırma.
Ha, stone'lar buradaymış.
Ma.
Çıplak koyunlar geri dönecek.
<laughs> Ya onlara şey yapalım. Bir tane farm yapalım. Onlar orada takılsın.
Evet, onları şimdi yaparız bir tane güzel bir şey.
Sonra besleriz falan.
Ben şimdi takılacağım ona, dur.
<laughs> Öyle deyince.
<laughs>
Peki abi diye böyle me.
Me.
<laughs> Me.
Tüy keseydi iyiydi.
<laughs> Me.
Bunun niyeti başkaymış diye.
Ya bir şey değil mi? Ne yaparsak yapalım bizim torçumuz tam olmuyor ya. Yani tam böyle hani şey yapamadık. Anam amma çok şeyim var benim ya. Bir tanesi şöyle koyayım. Bu ne? Bu zaten kırılmak üzere. Heh. How? Ay ben kılıcım yok benim diyorum. Bir şey eksik. Mesela bir adet kılıç.
Bana da yapsana bir tane.
Yapayım. Cobblestone'ları hepsini yapmadan.
Kazarız, o sorun değil de.
Oh be.
Yine aşağı inip coal almamız lazım ha.
Ha, aşağıda bir sürü vardı.
O zaman. <laughs> Hadi bakalım.
Aşağıda coal, evet. Çünkü onu almazsa, onları almazsak hepimiz dımdızlak kalacağız. Bu neydi? Ivır zıvır mıydı? Ha, iron'ı buraya koyuyorum o zaman. A- otuz dört tane iron'ımız var. Pardon, ıvır zıvırı karıştırdım ben.
Evet, acıkmışım.
Aa, ben yanlış yaptım burayı yahu. Tam tersi yaptım. <laughs> Aa!
Ivır zıvırlar benimle gelsin. Bak yine yanlış yapıyorum. Yok, doğru yapıyorum, tamam. Şu ağaçları ya da çiçekleri saklamanın bir manası var mı sizce?
Valla onları ne
Fantazi.
Ben
yapacağım?
Hayır yani.
ağaçları hep şey hani e, odun kestikten sonra yenisine ay yerine yenisini koyuyorum da o saplinglerle hani kurak
Ama
Değil mi?
ortam olmasın diye.
Aynen ya.